Abi çok kısa.
Buyurun.
Artık Danıştay'ın kararıyla bu son nokta.
Evet.
Andımız okullarda okutulmayacak.
Evet.
Yasa haline geçti. Ne düşünüyorsunuz?
Okunmalı bence. Çünkü o bizim andımız. Ben çocukluğumu, okulumu andımızla hatırlıyorum.
Biz öyle büyüdük de.
Okunması, kaldırılmaması gerek.
Geri.
Karşı mısınız andımıza?
Ben böyle siyasi konularda şeye karşı değilim ama Türkiye Cumhuriyeti'nin varlıklarıyla, bütünlükleriyle bu zamana kadar nasıl geldiyse aynı dinamik taşlarla kalmasına karşı değilim. Onlarla nasıl var olduysak öyle yaşayalım.
Andımız Danıştay kararıyla kökten kaldırıldı. Okullarda artık okutulmayacak.
Neden? Niçin bizim andımızı, Atatürk'ümüzün e, ilkelerini neden böyle göz ardı ediyorlar? Neden yani?
Dertleri nedir?
Dertleri ne? Atatürk'ün ilkelerini yok etmek ama edemezler ki.
Neden?
Edemezler. Atatürk'ün ilkelerini asla edemezler. Ona biz izin vermeyiz. Vermeyiz. Benim şu anda okutacak talebem yok. Torunlar var ama daha küçükler. Ama ben karşıyım. Karşıyım kardeşim. Andımızı ellemesinler. Marşımızı ellemesinler. Hükümet yani böyle destek olsun. Biz hükümete nasıl oy vermişsek, destek olmuşsak o da andımıza, Atatürk'ün ilkelerine sahip çıksın. Dertleri ne? Atatürk'ün ilkelerini yok etmek ama edemezler ki.
Neden?
Edemezler. Atatürk'ün ilkelerini asla edemezler. Ona biz izin vermeyiz. Vermeyiz. Benim şu anda okutacak talebem yok. Torunlar var ama daha küçükler. Ama ben karşıyım. Karşıyım kardeşim. Andımızı ellemesinler. Marşımızı ellemesinler. Hükümet yani böyle destek olsun. Biz hükümete nasıl oy vermişsek, destek olmuşsak o da andımıza, Atatürk'ün ilkelerine sahip çıksın. Bu kadar basit.
Abla peki Devlet Bahçeli daha önce andımızı bir daha okutmazsam namerdim demişti. Ve kendisi şu anda Cumhur İttifakı ile birlikte. Hatta Cumhurbaşkanı'na şunu demişti.
Türkiye'nin her tarafına ne mutlu Türkiye yazdırmazsam namussuz. Çocuklarımıza andı tekrar öğretmezsem namussuzum. Ve bu ihaneti yapan Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Yüce Divan'da hesap sormazsam namussuzum.
Namertlik nerede kalmış? Namertlik nerede kaldı? Eskilerde kaldı oğlum. Yenilerde iş, iş yok. Onun da beyni sulanmış, o artık onlar kenara dursunlar. Yeni ilkelere adım atsınlar. Yeni gençler var, gençler. Bunların artık...
Gençler sizce Atatürk ilkelerine bağlı büyüyor mu şu anda?
Tabii, tabii.
Atatürk'e...
Bak ben Atatürkçüyüm. Niye Atatürk'ün ilkeleri kalsın, neden yani? Ben karşıyım arkadaş. O Bahçeli dediğini yapsın, adam gibi adam olsun. Bu kadar.
Danıştay kararıyla andımız kaldırıldı. Ne düşünüyorsun?
Andımız nasıl kaldırılıyor abi?
Bayağı kaldırıldı artık. Yasal olarak. Kökten okutulmayacak artık.
E niye, sebep ne yani? Şimdi andımız zaten ta bilmem sene kaçtan geliyorsa şimdi niye kaldıralım bunu?
Evet.
Hani bunu Erdoğan diye kaldırdı diye yani bunu yapmak mı zorundayız? Şimdi andımız ta bilmem kaçtan ta sülalemizden geliyorsa hani onu söyleyeyim de şimdi niye kaldırılıyor?
İşte genel olarak şu deniyor. Türkiye'de başka etnik grupların yaşadığını, sadece Türklerin olmadığı yüzünden, olmadığından dolayı kaldırıldı deniyor.
Yani şimdi bizim burada Türkler yok mu?
Yani şimdi anayasaya göre Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes Türktür. Üst kimlik olarak.
E?
Böyle benimsenir. Mesela ben Türk değilim etnik olarak bakarsam. Etnik olarak değilim.
Tamam, ona, ona bir şey demiyorum.
Ben Arnavut'um.
Ona bir şey demiyorum. Şimdi sen Türk olup olmaman. Şimdi biz Türkiye'de yaşıyor muyuz?
Evet. Ve Türküz.
Bizim andımız andımızdır yani. Şimdi bu andımızı niye kaldırılıyor?
Aynen.
Ya niye kaldırıyor ki? Andımızı niye kaldırsın ya?
Yani ne zarar?
T C'yi kaldırdı. Onu kaldırdı, bunu kaldırdı. E neyi kaldır?
Evet abi.
Şimdi sen yani illa böyle mi yapacağız?
Heh, herkes öyle mi yapsın abi?
Ha, dört tane karı mı getirelim?
<laughs> O anlamam gibi. Yok o diyor ki.
Ay şimdi ya da dört tane çocuk mu getirelim?
Memleket nere abi senin?
Memleket Diyarbakır.
Tamam. Bir Kürtsün doğal olarak.
Ben Kürdüm abi, yanlış anladın yani.
Olabilir. Çok normal. Herkes herkes var Türkiye'de.
Sen de nere, sen nereliydin?
Yani ben de Arnavut'um mesela.
Arnavutsun. Ben de Kürdüm.
Aynen öyle.
Ha, yanlış.
Hepimiz bir arada yaşıyoruz bu ülkede.
Şimdi yanlış bir şeyimiz var mı?
Yok abi.
Birbirimize kinimiz var mı? Birbirimize kinimiz var mı?
Yok abi.
Halk içinde kin yok. Bunu iyi bilin.
Aynen öyle.
İnsan içinde Kürdü, Cartı, Curtu hiçbirine kin yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O yönetenler.
Kimler bölüyor insanları abi peki?
He?
Bu, bu kimler bölüyor o zaman? Bu, bu ayrıştırmayı kim?
Baştakiler. Baştakiler bölüyor abi.
Şimdi şöyle söyleyeyim mesela andımızda Türk Türk'üm deyince de senin Kürtlüğün gidiyor mu?
Yo, niye gitmiyor?
Gitmiyor. Ben
Şimdi ben bunu konuştum, ben Kürdüm dedim. Erdoğan'a bir laf söyledim. Şeye bir laf söyledim. İki tane şık var abicim. İki tane şık. Başka bir şey yok. Ya FETÖ ya P K K. Doğuluyum. Ben P K K'liyim.
Kürt olunca zaten direkt o, o suç öyle olur yani.
P K K'liyim. P K K'liyim. Başka da bir şey yok.
Anladım. Anladım abi.
Ama başka bir yerliysem ne olur? FETÖ'cüyüm. Öyle mi?
Evet. Danıştay kararıyla artık Türkiye Cumhuriyeti'nde okullarda andımız okutulmayacak. Kökten kaldırıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Ne zaman ya?
Dün itibariyle abi.
Olmaz öyle bir şerefsizlik yapılamaz yani.
Vallahi kaldırıldı abi yani. Bu gerçek bir haber yani.
Ciddi misin?
Evet abi ciddiyim ben. Samimi söylüyorum.
Ha, çok büyük ayıp. Vallahi çok büyük ayıp yani.
Ya hatta bilmiyorum.
Bu hatta saygısızlık yani. Büyük bir saygısızlık.
Neden kaldırılmış olabilir peki?
Ne bileyim, zihniyetlerini çözemedik ki arkadaşım. <laughs> Yani hangi bayrağa hizmet ettiklerini çözemedik. Çözsek.
Okullarda andımız okutulmayacak. Kökten kaldırıldı. Ne düşünüyorsunuz?
Yani e, saçma geliyor çünkü yıllardır e, atamızın bize şey yaptığı bir şey. Yani çok saçma geliyor bana.
Ben açık konuşayım, yanlış bir karar. Yani çünkü e, şöyle bir şey var. Her ülkenin belirli bir, yani nasıl diyeyim, İstiklal Marşı olsun, andımız gibi şeyler olsun.
Bir motivasyon kazandıran e, böyle ifadeleri, metinleri mi vardır?
Evet, bir motivasyon şeyleri var.
İstiklal Marşı da aynı şekilde dediğim.
Evet. Ya bugün bunu zaten hani Yunanistan'a da gittiğimizde, Almanya'ya da gittiğimizde görüyoruz. Yani ben şöyle bir örnek vereyim. Biz Yunanistan maciriyız bu arada.
Hı hı.
Yani yetmişlerde olsun, seksenlerde olsun bizim oradaki hani akrabalarımızda, yani Müslüman okulu olmasına rağmen mesela orada e, hani sırf ülke içerisinde motivasyon olsun diye veyahut da işte efendime söyleyeyim birlik olsun diye zaten böyle şeyler okunuyor. Yani bunu bu şekilde işte mesela yok, yani yok bence değil.
Bir ırkçı bir söylem midir bu peki bunlar?
Mustafa Kemal hani bu Türk kavramını ortaya çıkartırken buradaki Türk e, Türklüğü öne çıkartırken birleştirici bir anlamda kullandı yani.
Yani ırk olarak, etnik olarak değil.
Değil. Yani değil. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde olan her vatandaş e, Türk kavramıyla birleştirici anlamında kullandı.
Ben andımızın zaten o yıllardan çocukluk döneminden beri ben bile gıcık oluyordum.
Neden abi?
Neden oluyorsun? Çocukları topluyorsun. Türk'üm doğru çalışma. Türk olmayanlar da var içimizde. Yüzlerce çocuk var, binlerce çocuk var.
Peki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes Türktür yazmıyor mu?
İşte hayır olur mu, sen bu işi yapamazsın ki. Türktür diyemezsin ki.
Anayasada bu yazıyor ama.
Desin ama sen insancı bakacaksın.
Ama bunu bu, bu Türk kelimesinin ırk, etnik olarak olduğunu mu düşünüyordunuz siz?
Anayasayı yapan sen. Şimdi şimdi bakın ee, anayasa yapan bizleriz.
Abi zaten araştırmalara göre Türkiye'de, Anadolu'da yaşayanların etnik grup olarak baktığında zaten gerçek Türk zaten azınlıkta. Bunu herkes biliyor. Ama biz bilinç olarak Türk bir yaklaşım olarak anayasaya bunu yazdık. Cumhuriyet kurulduğunda, Atatürk'ün milliyetçiliğinde.
Evet. Evet.
Buradaki Türk kelimesi ırk olarak Türklüğü, etnik olarak Türklüğü kastetmiyor. Türk bilinci, ülke bilinci, birleşim, bölünmeme anlamında Türklük benimseniyor.
Evrensel olarak olsa gerek. Türk ülke. Ülke ülke. Evet.
Ve andımız da bu, bu fikrin içinde doğrultusunda andımız okutuluyordu. Ve şimdi bu kaldırıldı.
Şimdi mesela bak, benim bilincimde farklı. Ben dünya küresinin, Türkiye'sinin Bursa şehrinde yaşayan bir insanım. Değil mi? Evrensel baktığın zaman. Şimdi sabahleyin çocukları topluyorsun kapının önüne.
Abi şimdi buna gelirsek o zaman ülkeleri kaldıralım, sınırları kaldıralım.
<laughs> Tabii.
O ayrı bir konu.
Ve çocukları sabahleyin soğukta, karda, kışta, yağmurda, çamurda sabahleyin dikiyorsun okulun önüne.
Ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Dikiyorsun değil mi? Gösterdik ben bakıyorum. O andımıza çıkıp o kulesine kadar bir yarım saat, bir saat geçiyor. Çocuklar orada ziyan zifir, üşüyorlar.
Yani ben de andımızı okudum. Yarım saat, bir saat geçmedi ama ya öyle bir şey olmadı yani.
Heh. Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Öyle toplanması.
İstiklal Marşı'nı beklediğimiz oluyordu cuma günleri.
Sınıflarda o. <clears throat> Sınıflar, sınıflarda olsun. Sınıflarda olabilir.
Yani.
Ayaklarımız ağlıyordu, tepeniyordu. Bir andımızı okuyacağız diye. Düşün yani. Onun için ben hiç, hiç istemedim yani. O istemiyorum. Hala o düşüncedeyim.
Sebep?
Danıştay kaldırdı. Uzun zamandır konuşuluyordu zaten.
Çok çok yanlış, çok yanlış. Andımız bizim kökümüz ya.
Ne düşünüyorsunuz?
İşte dediğim gibi çok iyi.
Neden bunu yapmıştır peki o zaman yönetim?
Ne bileyim, bu olacak iş değil ya.
Andımız bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz abi.
Oldu ama.
Ben kabul etmiyorum.
Kökten.
Ben kabul etmiyorum abi.
Kökten gitti.
Recep Tayyip Erdoğan mı kaldırmış?
Yani sonuçta ülkeyi onlar yönetiyor. Danıştay da sonuçta Cumhurbaşkanlığına bağlı yani.
Andımız İstiklal Marşı mı kaldırmış?
Efendim?
İstiklal Marşı mı kaldırılmış?
Yok, andımız.
O ne yani abi?
Hatırlamıyor musun andımızı?
Yok ben
Bilmiyor musun sen?
Türk'üm diyene diyor ya.
O nasıl başlıyordu andımız? Siz okulda okumadınız mı?
okuduk ama abi beş sene oldu.
Ey Türk gençliği.
Lan ne diyorsun?
Birinci vazifen öyle.
Gençliğe hitabı okuyor şu anda.
Andımız neydi abi?
Ha, pardon.
Bir... Vallahi bilmem, unuttum.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem. Hiç hatırlamıyor gelmedi mi?
Yok abi gelmedi ama kaldırmaları iyi olmamış ya. Atatürk getirmedi mi onu?
Neden iyi olmamış? Bilmiyorsun o zaman. Bilmiyorsun ama iyi olmamış diyor. Nasıl olacak bu?
Atatürk
İlkokulda veriyorlardı onu ya.
Evet abi. Nasıl veriyorlardı?
O yo ilkokulda veriyorlardı.
yoktu. Ben diye biliyorum.
Cuma günleri yo ilk okula girdiğimiz zaman veriyorlardı, başka vermediler zaten.
İlkokulda gördük biz abi, başka da görmedik.
Çok büyük bir yanlış. Türkiye Cumhuriyeti adına çok büyük bir yanlış. İnşallah en kısa zamanda bu yanlıştan dönülür.
Karşıyız ona.
Efendim?
Karşıyız diyorum.
Neden abi?
E bu Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri bizim e, ilkokula gittiğimiz zamandan beri bu oluyordu.
Neden karşısın?
Torunumuz zamanında kalktı, ondan karşıyım diyorum.
Anladım.
Ok- okunması gerekiyor yani.
Yani kaldırılmamalıydı bence.
Neden?
Neden? Yani çocuklar için yani virüs falan var. O yüzden belki bir araya gelinmemesi için.
Hayır yok. Zaten kaldırılmıştı. Şimdi tamamen kökten yasal olarak pandemiyle alakası yok yani. Tamamen artık kaldırıldı. Hani virüs geçse de kal- okunmayacak.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Türkiye'de artık hani Türkler dışında birçok e, kişiyi barındırdığı için ırk olarak. Hani acaba ırkçılık olarak mı algılanıyor bazı kesim açısından?
Şimdi bu sebeple kaldırıldığı söyleniyor genel olarak.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Hani burada Türküyle, Kürdüyle artık bir sürü millet olduğu için
Öyle başlıyor diye. Tamam şu... Ama buradaki Türk meselesi neyle alakalı? Yani konu biraz bu. Şimdi burada Türk'üm doğruyum deyince etnik olarak etnik olarak Türk olarak mı söylüyor yoksa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes
nereden yani bakış açısına bağlı yani. Evet.
Aynen.
Ama bunu şimdi bakış açısı olarak iki tarafa da çekebiliriz biz bunu.
Türktür diye mi söylüyor? Yani şimdi ben de mesela
Ya ben dediğim gibi andımızın e, kaldırılması taraftarı değilim ama hani e, çok zengin bir artık kültür içinde olduğumuz için dediğiniz gibi.
biz hep öyleydik ki.
Yani hep öyleydi.
Bu şu anda böyle olmadı.
Gece Osmanlı zamandan beri de hep e, böyleydi ama bilmiyorum artık hangi nedenle kaldırıldı ama vardır bir nedeni diye düşünüyorum yine.
yirmi yılda olmadı bu. yirmi yılda olmadı bu.